Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot'ta saat akşam onda güncelleme gelecek. Onu o nasıl olacakmış ona bakacağız. Şimdi Discord'dan da paylaşıldı. Hepsini size göstereceğim. Saat onda da video çekeceğim tabii ki de. Bakalım nasıl olacak iPad'den. Böyle bir şey gelecekmiş. Brainrot Deal. on tane beyin kralı alan yeni beyin kralı sayısı gelecekmiş. Brainrot bayisi her otuz dakikada bir satın almak için rastgele böyle yeniden stoklanacakmış. Artık yani yeni füzümüz bu olacak demek istiyor. Burada Cupcake Koala Nadir diye bir pet gelecek. Doyi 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 Epic diye bir pet gelecek. Clikerino Krabo efsanevi bir pet gelecek. Stop Illumina Mystic. Para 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 yani money money para para dedi. Yani Brainrot God Nola Polizia Brainrot God Purulito Bicicletera Secret Las Pagis, bu da Secret. üç yollu yeni admin kötüyle kullanımı oluyor. Bu yıl üç tane daha beyin rotuna çarpacak. Yin Yang bir hafta süreyle uzatılmış. Yin Yang bir hafta süreyle uzatılmış ya. Ben tamam. Şimdi ben size arkadaşlar Discord'daki paylaşanları göstereceğim. Evet, geldik Discord'daki paylaşımları. Hemen burada bu Nola Bicicletera herhalde. Böyle bicicletera falan böyle duruyor. Çok değişik duruyor gerçekten. Hmm, bu Brainrot güzelmiş ama ben buna on üzerinden sekiz veririm yani. Ben bu Brainrot'u sevdim. Yine bicicletera bir şey. Polizia bicicletera. Böyle bir Brainrot. Ondan sonra burada Nola Polizia var. Bakın Nola Polizia. Yine normal Hotspot'un şey, şey versiyonu böyle. Üstünde şey çıkmış. Şarj aleti gibi bir şey. Bir, öyle bir şey çıkmış. Bu da iyi Brainrot aslında. Kaç şey bilmiyorum. Belki bir Lucky Block'tan Lucky Block gelecek dememişti. Evet. Bu da böyle bir Brainrot arkadaşlar. Sonrası zaten yok. He, bir de böyle Brainrot mu var? Bakayım, böyle Brainrot da gelebilir arkadaşlar. Yani bilmiyorum ama böyle Brainrot paylaşmışlar herhalde. Bu da gelebilir. Böyle. Şey paylaşmışlar mıydı? Herhalde paylaşmışlardı. Bakayım. Şimdi bir de burada şey paylaşmışlar mıydı? Bakayım arkadaşlar, bir dakika. Ee, herhalde bu kadar güncellememiz. Bu kadar yani. Başka bir şey yok. Böyle. Evet arkadaşlar, bir güncellemeyi gösterdim. İşte normal polis bicicletera yani, yani değişik bir güncelleme olacak. Akşam onda da videoda olacağım. Merak etmeyin. O zaman o zaman görüşürüz. Akşam onda görüşürüz.